Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Kendilerine elinizi kötülüklerden çekin, namazı şuurla ve huzurla ikame edin, zekatı verin denenleri görmedin mi? Oysa hak ve adalet düzeni kurulsun diye savaşmak üzerlerine yazıldığında, cihatla ve milli savunmayla sorumlu tutulduklarında onlardan bir grup Allah'tan korkar gibi, hatta daha da şiddetli bir korkuyla insanlardan, düşmanlardan korkuya kapılıp, Rabbimiz ne diye savaşı üzerimize farz kıldın, bizi yakın bir zamana ertelemeli değil miydin diye itiraz etmektedir. De ki, dünyanın metaı azdır, ahiretse müttakiler için daha hayırlıdır. Ve siz bir hurma çekirdeğindeki incecik bir iplik kadar bile haksızlığa uğratılmayacaksınız. Öyleyse bu dünya tutkunuz ve zalim odaklardan korkunuz nedendir? Her nerede olursanız olun, ölüm sizi bulur ve dünyanızdan koparır. Yüksekçe yerlerde tahkim edilmiş şatolarda olsanız bile Azrail canınızı alır. Ey elçim! Onlara bir iyilik dokunsa bu Allah'tandır demeye başlarlar. Onlara bir kötülük dokununca da bu sendendir diyerek seni suçlamaya çalışırlar. De ki, tümü Allah'tandır. Elçilerin gönderilişi de Mevla'nın lütfundandır. Fakat bu topluluğa ne oluyor ki hiçbir sözü anlamaya ve Kur'ani emirleri kavramaya gayret etmemektedir.